Arkadaşlar merhaba. Clio 4'te bence olması gerekip fakat fabrika tarafından konmayan kapılar kilitlendiğinde aynaların kapanması, camların kaldırılması ile ilgili bir çalışma yaptık. Bunun nasıl sonuçlandığını size göstermek istiyorum. Anahtar konumu normal şekildeyken aynaları kapatma konumuna aldık. Aynalar kapanıyor. Tekrar açtık. Aynalar açıldı. Yani bu içerideki anahtar fonksiyonunu yitirmemiş vaziyette. Şimdi dışarıya çıkalım. Arabada ekstradan bir alarm donanımı yok. Eller serbest fonksiyonlu ikon modeli. Bu şekilde arabadan uzaklaştığımızda gördüğünüz gibi aynalarımız katlandı. Geliyoruz. Şimdi bu sistemin orijinalinde biliyorsunuz araba kilitlendikten sonra aynalar kapanıyor. Fakat arabayı tekrar açtığınızda aynaların açılmaması lazım. Şu şekilde kapıları açtık. Bakın aynalar açılmadı. Arabaya tekrar biniyorum. Gördüğünüz gibi anahtar açık pozisyonda fakat aynalarımız kapalı. Burada şu şekilde eğer kartı yuvasına takarsak veya ikon donanımlı araçlarda arabayı çalıştırırsak, kart elimde şu şekilde. Bakın aynalar kendiliğinden açıldı. Araba çalıştıktan sonra isterseniz aynaları yine kapatıp açabiliyorsunuz. Sistem bu şekilde çalışıyor. Yani olması gereken fabrikasyon donanıma eklenmiş oldu. Aynı Megane'lardaki gibi veya diğer otomobil firmalarının yaptığı gibi böyle bir sistem uyguladık.